İyi akşamlar sevgili seyirciler. Bir İğneli Yorum programına daha hoş geldiniz. Bu akşam Çin ve Çin'in e, e, ilgi alanlarını konuşacağız. Avrupa'ya, Orta Doğu'ya ve Türkiye'ye yönelik çalışmaları, planlarını konuşacağız. Bu konuda uzman Doktor Bedri Şahin Bey. Kendisi e, ulus, uluslararası ilişkiler alanında doktorluğunu yapmış bir e, değerli bir akademisyen. E, dolayısıyla Uzak Doğu politikaları uzmanı. Bu akşam kendi fikirlerinden e, Çin ve onun hedeflerinden, e, hedefleri üzerine e, Doktor Bey'in fikirlerinden faydalanacağız. Çin'i bir tanıtır mısınız? Çin nedir, kimdir? Korkmamız lazım mı? Bu nüfus rakamı itibariyle ve son yıllarda e, ticari alanda bayağı bir korkuttu bizi Çin. Biraz anlatır mısınız? Çin nedir? Korkmamız gerekir mi?
Çin konusu, ben doktoranın e, üçüncü döneminde bir kitap okumuştum. Kült bir kitap. Bizim alanın kült kitabı. Yani kült kitap demek yani binlerce, yüz binlerce kitap var ama e, gerçekten okunması gereken kitap demek. Kült kitap diyoruz biz ona. E, Paul Kennedy'nin Büyük Güçlerin Yükselişi ve Çöküşü diye Yapı Kredi Bankası'nda, yani parayla bile biraz zor bulunan bir kitap. Ben de zamanında ikinci el bulmuştum. Çok baskısı var. Yanılmıyorsam otuz, otuz baskı falan yapmış. Çok önemli bir kitap bu. Bu kitap e, insanlığın işte varoluşundan e, işte şeye kadar iki bin e, yanılmıyorsam e, yirmili yıllara kadar, çünkü so, sonraki baskılarda yenilenmedi. İlk okumalarımı o zamandan başlattım. Çin'le ilgili bir epey bir makalem var. On beşe yakın kongrelerde, işte kitap bölümlerinde. Hatta bu sene sonu bir kitabım inşallah yayınlanacak. E, onu bitirmeye çok çalışıyorum. Almanya ile Çin arasındaki e, ilişkilere e, odaklanan. Çünkü alan çok geniş olduğu için, alan çok geniş olduğu için mecburen e, belli böyle spesifik yazmak zorundasınız. Ben onlar şimdi sırasıyla da anlatacağım evrelerini Çin Halk Cumhuriyeti'nin. E, hep böyle aynı havzada yer almış. Havza dediğimizde bölge. Mesela Türklerle karşılaştıkları Çinleri, Çin ırkını, e, onlar Sarı Irmak kenarında e, yoğunlaşmışlar. Yüzde yaklaşık sekseni, geri kalan kısımda yüzde yirmisi, yaklaşık elli iki tane etnik milletten oluşuyor. Bu medeniyetin de tabii spiral şeklinde düşünürsek inişi, çıkışı, yükselişi böyle devam etmiş. Dünya tarihinde e, önemli olduğu dönemler olmuş, önemli icatları var, ateşli silahlar vesaire, onlar buluyor. Yani Çin medeniyetinin kökeninde e, icatçı yönü var, keşifçi yönü var. Dünyada iki ana görüş var. E, liberaller E, Çinlilerin dünyaya tehlike olmadan büyüyeceğine, dünyayı ele geçirmeyeceğine dair Anglo-Sakson'da liberal e, teoriyi savunurlar. Fakat realistler de Çin'in elinde sonunda e, bu yirmi birinci yüzyılda dünyaya hakim olacağını söylüyor. En sonki o yüzyıllık aşağılanma, bu İngiltere e, İmparatorluğu tarafından e, bir istila edilme dönemleri var. Afyon savaşları var meşhur. Orada o yaşadıkları büyük travma böyle hep aralarda hatırlatıyor halkına ki o bilinci devamlı tutsun, hani halkın ruhunu yükseltmek için.